Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdülkadir. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda CorelDRAW'da geçen videolarda öğrendiğimiz şeyleri hem pekiştirmek için hem de aslında yavaş yavaş bir şeyler tasarlamaya başlamak için bir örnek yapacağız. Ne örneği yapacağız? Standart aslında bütün grafik tasarımcıların da başladığı bir üründen başlayacağız. Kartvizit tasarımı yapacağız. Ama bunu nasıl yapacağız? Bunu kendi işimiz için yapacağız. Öncelikle kartvizitin temellerinden başlayacağız. Sonrasında logo tasarlıyor olacağız. Logo da tasarlayacağız. Kendimize bir iş kuruyoruz. E iş kurarken ne yapmamız gerekiyor? Önce kartvizitten başlamamız gerekiyor. Kendi kurumsal kimliğimizden başlamamız gerekiyor. O yüzden yavaş yavaş hiç vakit kaybetmeyelim. Şöyle bir bilgisayar ekranımıza dönelim. Orada bir örnek indirdim ben sizin için. O örnek üzerinden bir kartvizit tasarımı yapalım. Şimdi ekranımızda gördüğünüz gibi aslında hiçbir şeyi değiştirmedim. Sadece CorelDRAW'ın arayüzü açık ve burada bir tane kartvizit örneğimiz var. Bunu internet üzerinden aldım. Size örnek olsun. Biraz üzerinde hem renkleri görelim, hem dolguyu nasıl yaparız, hem bu şekilde kesimleri nasıl yaparız, bunları görelim istedim. O yüzden böyle bir kartvizit seçtim. Şimdi öncelikle genel olarak tasarımlarda seksen beş milimetreye elli beş milimetre olarak çizilir. En baş yapacağımız şey bir dikdörtgen aracını alarak bu dış şeklimizi bir çizelim. Dış şeklimizi bir oluşturalım. Dikdörtgen aracımızı alıyoruz. Rastgele bir dikdörtgen çiziyorum. Buradan bu dikdörtgeni nasıl çizdiğinizin hiçbir önemi yok. Çünkü az önce, daha doğrusu daha önceki videolarda gösterdiğim araçları kullanacağız. Dikdörtgenimizi çizdik. Sol üst köşede şurada gördüğünüz bizim ölçülerimiz var. Eğer buradaki bu kilit işareti açıksa bu kilit işaretini en başta kaldırın. Çünkü eğer bu kilit işareti açıksa hemen göstereyim. Burayı ne yaparsanız yapın. Mesela iki yüz yapayım. Şurada aşağıdaki en oranı da aynı oranda değişecek. O yüzden biz bunu istemiyoruz. Biz istiyoruz ki seksen beş milimetreye elli beş milimetre bir dikdörtgenimiz olsun. CorelDRAW biliyorsunuz vektörel tabanlı bir program. Vektörel tabanlı programlarda piksel olarak değil, o daha önceden duymuş olabilirsiniz. İşte bin seksen p, işte bin seksene bin dokuz yüz yirmi gibi piksel ölçüleriyle değil, milimetre, santimetre, inç gibi ölçülerle çalışıyoruz biz CorelDRAW programında. O yüzden buraya da yine milimetre olarak gireceğiz. Burada enimiz, yani kartvizitin boyu seksen beş milimetre olacak. Kilidi kaldıracağız. Bakın elli üçe düştü ama biz elli üç istemiyoruz. Yüksekliğimiz de elli beş milimetre olacak. Standart bir kartvizitin boyutu bu şekilde oluyor. Şimdi gelelim iç dolgusunu nasıl yapacağımıza. Bu aslında tamamen sizin hayal gücünüze göre değişebiliyor. Kesinlikle internetten aldığınız bir şeye bağlı kalmayın. Grafik tasarımda en önemli konulardan bir tanesi özgün olmaktır. Yani özgün tasarımlar yapın. Sizin tasarımlarınız olsun. İlla ki beğendiğiniz, beğenmediğiniz tarafları olacak. Ama bunları değiştirerek bunları geliştirebilirsiniz. Ben örnek üzerinden gideceğim ki sizlere daha kolay öğretebileyim programı. Şimdi burada arka planımız gördüğümüz gibi beyaz. Ama üzerinde hem siyah hem sarı çeşitli şekiller kullanılmış. Bu çeşitli şekilleri biz de kullanacağız. Bunları yapabilmenin, şu an bunları yapabilmenin iki üç yolu var. Ben bu iki yolu göstereceğim. Aslında en hızlı olan yollar bunlar. Birincisi, yine bir dikdörtgen aracı alıyorum. Bu dikdörtgen aracını şu şekilde aldığım görselin üzerinden bakın bir bu uç noktasından aldım. Bir de buradaki uç noktasına kadar getirdim. Şimdi bu karenin üzerinde oynamalar yapacağız. Bunu şuraya uygun hale getireceğiz. Bunu yapabilmemiz için öncelikle buradaki shape aracımızı almamız lazım. Shape aracı istediğiniz şeklin üzerindeki çizgilerle oynayabildiğiniz, şekli değiştirebildiğiniz bir araç. Ama burada şöyle bir ayrıntı var. İlk başta o kare aracıyla bu şekli çizdiğiniz zaman bu kare aracında, bu shape aracıyla sadece bu köşelerini değiştirebilirsiniz. Ama ben çizgilerin tamamını değiştirmek istiyorum. Burada kontrol Q tuşlarıyla, yani şurada görebileceğiniz arrange kısmında, yani düzenleme kısmında görebileceğiniz Convert to Curves diye bir seçeneğimiz var. Bu seçenek eğimleri noktalara, yani çizimlere dönüştürüyor. Çizimlerin üzerinde yeni noktalar oluşturmanıza, yeni o nok- oluşturduğunuz yeni noktalar üzerinde değişiklikler yapmanızı sağlıyor. Convert to Curves'ü isterseniz Arrange menüsünden, isterseniz C T R L Q kısa yollarıyla yapabilirsiniz. Ben C T R L Q'ya bastım. Bakın şimdi Shape aracını aldığımda buradaki görseller de değişti. Şimdi buradaki noktayı, burada artık bu dikdörtgenin köşelerini istediğiniz gibi şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Buradaki noktayı tutarak şuradaki kısmı alıyorum. Aslında en kolaylarından biri bu. Şimdi şöyle bir şeklimiz oluştu bakın. Buraya herhangi bir çizginin üzerine çift tıklayarak bir nokta daha oluşturabiliyorsunuz. Bu noktayı da şuradaki sivri noktaya alıyorum. Yine sonrasındaki çizgiye çift tıklıyorum. Bir nokta daha oluşturuyorum. Ve böylelikle bakın gördünüz mü, o siyah şekli hemen oluşturabildik. Bu şekli yine Pick Tool alıyorum buradan. Şu şekilde köşesinden tutup bu tarafa doğru alıyorum. Şimdi bizim çizdiğimiz bu şekil yapacağımız kartvizitten büyük oldu. Bunu ne yapmamız lazım? Bunu çok kolay bir şekilde ölçülendireceğiz buraya göre. Köşeden tutuyorum. Bakın bu köşelere geldiğiniz zaman dikkat ederseniz mouse üzerinde edge yazan, midpoint yazan ya da node yazan şeyler çıkıyor. Bunlar size yardımcı ipuçları. Yani node kısmına geldiğiniz zaman bir noktanın üzerinde olduğunuzu, edge kısmında bir çizginin üzerinde olduğunuzu, midpoint'te de bulunduğunuz çizginin tam orta noktasında olduğunuzu program size söylüyor ki ona göre değerlendirme yapın. Burada şu köşe noktasından node'a geldiği zaman tıklıyorum. Basılı tutarak diğer üstte çizdiğim o dikdörtgenin köşe noktasını alıyorum. Hemen sağ tarafındaki bakın şu büyüteç noktalarından şu şekilde küçülterek bu çizgiye bakın edge diye bana gösteriyor. Bu çizgiye gelene kadar küçülttüğümde bakın neredeyse buranın birebir aynısı oldu. Gelelim renklendirme kısmına. Buradaki bu kareyi, yani bu çizdiğimiz şekli renklendirebilmemiz için şeklin kapalı bir şekil olması şart. Ama zaten dikdörtgen üzerinden yaptığımız için bunu kolayca renklendirebileceğiz. Bir sonrakinde pen aracıyla yine bunu yapacağız.
Bunu yaptığımız zaman da onu nasıl kapatacağınızı da anlatacağım. Şimdi bunu seçtiğimizde bakın etrafında herhangi bir çizgi yok. Biz bunun kenar çizgilerini none yaparak sıfırlıyoruz. Alttaki şu dolgu kısmında tek renk dolguya tıkladığımızda bakın olduğu gibi bu şekli buraya almış oldum. Şimdi dilerseniz diğer şekli, mesela şuradaki şu sarı şekli de pen aracıyla çizelim. O araçla nasıl kolay çizebiliriz? Bunu görelim. İstediğiniz gibi bunları kullanabilirsiniz. İster kare çizin, ondan sonra değerlendirin ya da kenarlarından tutun değiştirin. İsterseniz de pen aracıyla yapın. Aslında size hangisi kolay geliyorsa, hangisini daha kolay yapabilirim diye düşünüyorsanız onunla yapmanız daha mantıklı. Şimdi pen aracını kullanmamın sebebini de söyleyeyim. Two point line da kullanabilirim. Burada size bir önceki videoda gösterdiğim gibi iki nokta arası çizgiyi de kullanabilirim. Ama pen aracını kullanmamdaki sebep şu. Sizin de buna alışmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bazı şekillerde düz çizgiler olabileceği gibi bazen bir çizgiyi düz çektikten sonra eğmeniz de gerekebilir. Pen aracı hepsini aynı anda yapabileceğiniz bir araç. O yüzden pen aracını kullanalım diyorum. Pen aracını buradan alıyorsunuz. Eğer burada çıkmıyorsa ki en başta şu gözüküyordur. Buraya basılı tutuyorsunuz ve pen aracını seçiyorsunuz. Hemen gelelim şuradaki şu sarı kısmı çizelim. Bir nokta buraya bırakıyorum. Hiç elime başka bir yere değmeden ya da mouse'a başka bir yere tıklamadan Shift tuşuna basılı tutuyorum. Çünkü burası düz bir çizgi. Düz bir çizgi oluşturacağınızda Shift tuşuna basmanız size doğru açıda çizgi çekmenizi sağlar. Shift tuşuna basıyorum. Sarının bittiği kısma tekrar tıklıyorum. Şimdi burada Shift tuşuna basmama gerek yok. Bakın şöyle bu sarı çizginin gittiği son noktaya kadar, şuraya kadar bunu mouse'u getiriyorum. Bir noktada buraya bırakıyorum. Bakın çiziyor ben tıkladıkça. Sonra bu şekli kapatmamız için mesela gelip şurada bırakırsanız bu şekil kapanmaz ve bunu herhangi bir renkle dolduramazsınız. O yüzden en başta başladığım noktaya bakın, node diye zaten oraya mıknatıslı gibi kendisi otomatik getiriyor. Node dediğimiz noktaya tıklıyoruz. Bu artık kapalı bir şekil. Şimdi bunu da yine Pick Tool'u tekrar alıyorum. Bunun da yine köşesinden tutup buraya doğru sürüklüyorum. Şimdi bu şeklim tabii ki bundan büyük oldu. Yine aynı şekilde bunu da şu köşesinden tutup böyle istediğim şekilde küçültüyorum. Yine aşağı doğru biraz alıyorum şu şekilde. Aslında orada olduğu şekliyle görmek istiyorum. Bu şekilde aldıktan sonra da sarıyı doldurmak istiyorum. Şimdi burada da size bir ipucu vereyim. Şimdi bu şekli bunun üzerine tam olarak aldım. Şimdi diyelim ki şuradaki sarı tonunun aynısını istiyorsunuz. Ben burada dolgu kısmına geçtiğim zaman şurada sarıyı aldım ama ben buradaki hangi sarıyı buraya doldurayım tutmuyor dediğinizde Corel'in şöyle güzel bir özelliği var. Şuradaki damlalık aracına tıklıyorsunuz ve burada seçmek istediğiniz sarı renge tıklıyorsunuz. Sarı rengi aldıktan sonra bakın birebir aynısını alıyor zaten. Dış dolgusunu da yine iptal ediyoruz. Böylelikle oradaki çizimi de buraya almış olabiliyoruz. Ama şöyle bir şeyden bahsedeyim. İlla dedik ya özgün olacağız diye. İlla bunun bu şekilde olmasına gerek yok. Mesela ben bunu şöyle büyük bir şekilde çizip şuranın üzerine de alabilirim. Bu da bana farklı bir görünüm sağlar. Veya Buraya gelmişken mesela şu şekilde bir görsel alalım. Şu şekilde buraya alayım. Bunu biraz küçülteyim. Biraz bunu döndürmek istiyorum ben. Döndürmek istiyorsam hani taşıyoruz ya şu şekilde. Bu objenin üzerine bir sefer daha tıkladığınızda bakın kenardaki o objelerin, kenardaki o belirteçlerin hepsi değişti. Bu sefer bunu buradan tutup çevirebilirim. Merkez noktasına göre çevirmek istemiyorsam, köşelerden açı alıp çevirmek istiyorsam bakın şu şekilde köşeden dönüyor. Ama ben bu orta noktayı buraya alırsam burayı baz alarak dönecek. Bu şekilde ben döndürmek istiyorum mesela. Sonrasında şurada buraya gelsin istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Bu şekilde döndürdüm. Shape aracımı aldım. Bu objenin üzerine tıkladım. Buradan node şeklinden tuttum. Buraya aldım. Yukarıdaki noktadan da tutup buraya çektim. Bakın istediğim gibi bu şekli değiştirdim. Bu sarının siyahın arkasında olmasını istiyorsam yine Arrange menüsünden e, burada Order kısmı var. Bir arkaya at, to back of layer, yani bir arka layer'a at, katmana at diyebiliriz. Veya kontrolle page down tuşuna basabiliriz. Kontrol page down seçtiğiniz o objeyi bir katman arkaya atar. Kontrol page up dediğinizde bir katman öne alır. Şimdi ben page down dediğim için siyahın arkasına gitti. Bu şekilde bir görüntü istiyorum. Benim için bu yeterli diyelim. Şuraya dilediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Yazıda mesela yazı aracını seçelim. İsim, soy isim şeklinde yazdım. Burada siyah olduğu için tabii ki gözükmüyor. Buradan rengini seçiyoruz. Buraları zaten aslında çok fazla üzerine düşmek istemiyorum. Çünkü kurcalamışsınızdır az çok. O yüzden burada zaten o küçük değişiklikleri nasıl yapacağınızı görmüşsünüzdür. Yazının rengini nasıl değiştireceğiz, büyüklüğünü nasıl değiştireceğiz gibi. Burada isim soy isim seçtim. Tasarım konusunda size verebileceğim en büyük ipuçlarından bir tanesi, yeri geldikçe vereceğimi söylemiştim zaten. Font seçimi tasarımda en önemli şeylerden bir tanesi. Yani fontu ne kadar güzel ve tasarımınıza uygun seçerseniz tasarımınız o kadar güzel gözükür. Şimdi burada gördüğümüz tasarım biraz daha modern çizgilere sahip bir tasarım. O yüzden buraya tutup mesela Arial seçmemeliyiz. Veya burada Luckiest Guy gibi böyle daha böyle eğlenceli, daha yumuşak tonlara sahip fontlar seçmemeliyiz. Burada daha ağır, daha mesela Montserrat gibi daha böyle e, bir karizması olan bir şey seçeceğiz. Font seçeceğiz. Burada şundan da kaçınmayın. Bir tasarımda sadece bir font olmak zorunda değil. Yani aslında bizim tasarımcılarımızın en fazla yaptığı şey benim fontlarımın hepsi tek düze olsun. Öyle bir tasarım anlayışı yok. Farklı fontlar kullanabilirsiniz. Bir fontun kalın, ince, italiklerini kullanabilirsiniz. Dediğim gibi mesela isim soy isim buraya gelecek. Şu soy ismimin S'sini de büyük yapalım. Hani mesela şuradaki şeyden ilerleyelim diyorum. Mesela burada ekstra bold'u seçtim. Ben isim soy isim için şöyle bir şey düşündüm. Mesela altına bir çizgi çekelim. Çizgiyi de ben genelde şöyle yapıyorum. Evet, düz çizgi de çekebilirsiniz. Mesela şuradaki gibi iki nokta arasında şöyle bir düz çizgi çekip şöyle rengini beyaz yapalım. Buradan da kalınlığını mesela şöyle biraz kalın bir çizgi yapabiliriz.
Bunu da yapabilirsiniz. Benim aslında çok sevdiğim bir tasarım taktiği var. Onu da çok yaparım. Çok da severim. Şu elips aracını alıp elips aracıyla şöyle incecik bir elips çizerek onun kenar kalınlığını kapatıp dolgusunu beyaz yaparak şöyle daha estetik duran, daha böyle kenarları keskin değil de daha estetik çizgilere sahip bir çizgi de yapabilirsiniz. Ben genelde bunu tercih ediyorum. Ama bu zorunluluk değil, tasarımınıza uygun şeyi seçmeniz daha mantıklı. Bu şekilde bir şey çizebilirsiniz. Altında mesela diyelim ki işte ben buraya işte numarayı yazacağım. Ne yazalım? Bir de yazının üzerindeyken çift tıklarsanız zaten yazıyı düzenleyebiliyorsunuz. Mesela iki iki şeklinde gideyim, ben buraya numara yazacağım bu şekilde. Şimdi numarada aynı fontta olmak zorunda değil ama ben bu fontun mesela daha ince, mesela light şeyini seçmek istiyorum. Yine aynı font ailesinden ama bu şekilde biraz daha ince gözüksün. Hani ismin önüne çıkmasın, biraz daha isim vurgulansın istiyorum. Bu şekilde yapabilirim. Altına bir numara daha koyabilirim. Yine bir çizgi daha orada olduğu gibi, örneğimizde olduğu gibi bir çizgi daha koyup buraya işte mesela şuraya işte değiştirelim, adres diyelim. Böyle yazalım, biraz değişik adres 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 şeklinde gideceğim. Herhangi bir adres olmadığı için böyle yazıyorum. Şu şekilde küçülttüm. Bunu buraya aldım. Buna, buna da mesela normal Montserrat'ın normal fontunu seçebilirim. Ve buradan bunu ortalayabilirim. Ortaladıktan sonra bakın Shape aracı da aynı hani diğer videomuzda göstermiştim. Üstteki o araç her aracı aldığınızda farklı özellikler yapıyordu ya. Shape aracı da aynı o şekilde. Mesela Shape aracını yazı seçiliyken aldığınızda yazıda harflerin arasını ve satırların arasını değiştirebileceğiniz araçlar çıkar. Aşağı doğru bakan bu okta satırların arasını, sağa doğru bakan oktaysa bu şekilde harflerin arasını açıp kapatabilirsiniz. Çok da işe yarayan bir özelliktir. Şimdi ben bunu aldım. Burada aslında bizim en fazla zorlandığımız şeylerden bir tanesi de hizalama mevzusu. Yani sağda mı kaldı, solda mı kaldı, üstteki çizginin tam ortasına ben bunu nasıl denk getireceğim diye. Şu şekilde yapabilirsiniz. Yazımızı seçtik. Shift tuşuna basılı tutarak bir de üstteki çizgimize tıkladık. Yine dilerseniz burada Arrange menüsünden bunu yapabilirsiniz. Align and Distribute, Align and Distribute diye bir şeyimiz var. Yanlış telaffuz etsem kusura bakmayın. Buradan isterseniz hani sola doğru yaslayalım. İşte Align Left, Align Right, Top veya e, alta yaslayabilirsiniz. Ama bunların bakın yan tarafta da zaten harflerle yapabileceğiniz kısa yollarını gösteriyor. Yani ben bunu eğer dikey şekilde ortalamak istiyorsam C'ye veya yatay şekilde ortalamak istiyorsam E'ye basmam yeterli. Bunları öğrenirseniz ki yapa yapa yavaş yavaş zaten artık eliniz, mesela benim hemen elim C E tuşlarına gidiyor. Bir şeyi hem yatayda hem de dikeyde ortalamak için C E tuşlarını kullanıyorum mesela. Bunu ikisini seçtikten sonra C tuşuna basarsanız bakın şöyle bir ipucu vereyim. İlk seçtiğiniz objeyi ikinci seçtiğiniz objeye göre hizalar. Mesela C T R L Z ile alayım. Şimdi benim hizalamak istediğim obje hangisi? Yazı. İlk önce ona tıklıyorum. Sonra Shift'e basıyorum. Neye göre hizalamak istiyorum? Şekle göre hizalamak istiyorum.
Sonra C'ye basıyorum. Direkt o gösterdiğim, yazdığım yazıyı ona göre ortaladı. Bu şekilde ortalamamızı yapabiliriz. Dilerseniz burayı daha da çok doldurabilirsiniz. Mesela burada doldurmuş. Ne yapmış? Bir üçgen daha çizmiş. Oraya da biraz transparanlık eklemiş. Bir de üstte logomuzu koymuş. Logomuzu çizeceğiz. İlerleyen videolarda logoyu da buraya ekleyebileceğiz. Ama şimdi kartvizit üzerinden gidiyorum. O yüzden sadece bu kısmını anlatıyorum. Yine burada da tasarım mantığımız aynı. Ama şurada aşağıdaki şu üçgeni de dilerseniz çizelim. Bir de transparan yapmayı nasıl yaparız? Hani bu Photoshop'ta falan çok basit aslında. Opasiteyi azaltıyorsunuz. Photoshop'ta hemen bir o transparanlık görselini veriyor. Ama burada onu nasıl yapıyoruz? Bir de onu görelim. En azından aklınızda bayağı bir şey canlanmış olur. Şimdi bu üçgenimizi de ben yine Pen Tool'la çizmek istiyorum. Aslında en kolay çizim araçlarından bir tanesi bu. Şöyle hızlı bir şekilde çizeceğim. Alt tarafı Shift'e basılı tutarak çizeceğim. Düz istiyorum çünkü. Şurayı da şöyle çizdim. Bakın üçgen. Bu üçgenimi alıyorum. Köşeden tutup şuraya kadar getiriyorum. İstediğim büyüklükte küçültüyorum. Yeniden yerine bir şeyleri, bir objeyi taşırken de Shift tuşuna basılı tutarsanız ya yatay düzlemde ya da dikey düzlemde hareket eder. Mesela ben bunu bu şekilde hareket ettirebiliyorken Shift'e basılı tutarsam ya sadece sağa sola ya da sadece yukarı aşağı hareket ettirebilirim. Bu da işinize çok yarayacak. Sağa doğru aldım. Yine buradan şu şekilde iptal ettim çizgimi ve dolguyu yine şöyle sarı yapmak istedim. Ama ben bunu ne istiyorum? Ben bunun transparan olmasını istiyorum. Yine geçen videoda gösterdiğim şurada basılı tuttuğunuz zaman açılan araçlarda Blend Tool'un hemen altında Transparency dediğimiz tool'umuz var. Bunu seçiyoruz. Yukarıdan hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Eğer belli açıyla bir transparanlık vereceksek mouse'la oynuyoruz. Şu an onu yapmayacağız. Yukarıdan Uniform diyoruz. Bakın direkt transparanlık geldi zaten. Bunu istersek daha da arttırabiliriz. Daha az görünsün isteyebiliriz şu şekilde. Arttırdıktan sonra da dilerseniz şu şekilde büyütüp küçültebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi aslında neredeyse birebir aynı tasarımı yapmış olduk. Gördüğünüz gibi bu tasarımları yaptıkça, ilerledikçe, araçları kullandıkça, eliniz alıştıkça bu tasarımları yapmanız çok kolay hale gelecek. Aslında ben burada anlattığım için bu tasarımı muhtemelen on beş yirmi dakikada falan yaptık. Ama ben anlatmayıp tek tek sadece bu araçları kullanıp kenara atmış olsaydım muhtemelen bir bir buçuk dakika gibi bir süre alacaktı. Ki zamanla sizde de bu gelişecek. Bu kartvizitimizi yaptık. Üzerine mesela e, illa bir logonuz olmak zorunda değil. Yani buraya adresinizi yazıp şuraya bu şekilde e, isminizi, soy isminizi yazıp bu şekilde kartvizitinizi hemen çıkarabilirsiniz. Baskıya da verebilirsiniz. Çeşitli baskı şeyleri var. İnternet üzerinde de yine online baskı yapan sitelerde var. Buradan müşterilerinizde de bunu yapabilirsiniz. Etrafınızdaki, çevrenizdeki esnaflara gidip ya kartvizite ihtiyacınız var mı? Ben yapıyorum vesaire demekten de çekinmeyin. Biliyorsunuz bizim aslında benim aslında kanalımın Tam temeli CorelDRAW'la para kazanabileceğimiz işler yapmak ya. Bu gibi ipuçlarını da vereceğim arada. Yani gidip e, bir esnaftan ya kartvizitinizi yapabilir miyiz, şöyle yapabilir miyiz demekten çekinmeyin. Ki çekiniyorsanız zaten grafik tasarımcı olmaya biraz uzaksınız demektir. Çekinmemeniz lazım. Gidin sorun eşinize, eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza, akrabalarınıza yapın. Yaptıkça kendinizi geliştireceksiniz çünkü. En başta kendi kartvizitinizi yapın. Bir bastırın şöyle bir arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza dağıtın derim. Bu videoda şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sizi de çok fazla sıkmayayım. Ama her videonun normalde başında söylüyordum. Yine iyisiniz sonunda söyleyeceğim bu sefer. Takip etmeyi unutmuyoruz. Yorumlarda bir sonraki videoda ne görmek istediğinizi yazmayı unutmuyoruz. Bir de o zil tuşuna basmayı da unutmuyoruz ki benim hazırladığım yeni videolardan haberiniz olsun arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek dileğiyle.